İnsan kimdir? Bir kılıç darbesiyle ölen mi yoksa bir parça ekmek için gözünü kırpmadan ölüme gider mi? Kim bilir, belki bir gün bu soru da cevaplanacaktır. Tekrar başlıyoruz işte o sıkıcı güne. Güneş açsın, hayvanlar otlansın, tarla ekilsin. Sahi hayat sadece bundan ibaret mi? Herkes ister akşam yemeğini surların içinde güvenlikli şekilde yemek. Ama bu basit bir köylü için imkansızdır. Daha evinin vergisini ödeyemezken böylesine bir macerada nasıl hayatta tutunabilirdi ki? Kim bilir? Bu arada vergi demişken Calradia dünyasında Runus köyünde yaşayan Azzer ismindeki köylü de aynı durumdan muzdarip. Geçen 2 ayda evinin vergisini zar zor yetiştirilmiş, hatta geciktirmişti. Bu ayda aynı durumu yaşıyor. Köyün muhtarı her akşam kapısını çalsa da nafile. Bir çözüm bulmalıydı. Bir elmas, yakut, hatta sadece birkaç değerli bir şey bulsa tamamdı onun için. Hırsızlık yapmak ona göre değildi. Şans eseri bulmayı çok isterdi. Tabi bu şansı köydeki arkadaşlarının tarlalarını karıştırmakla kullanıyordu. Sanırım böylesi daha mantıklıydı. Kim bilir. Bir gün komşusunun bahçesine bakınırken ayağıyla sivri bir uca takıldı. Eliyle çıkarmaya çalıştı fakat elini kanatmaktan başka bir şey yapamadı. Orağını aldı ve toprağı eşelemeye başladı. Aradığı şeyi bulmuştu. Uzun bir çubuk, ucunda sivri bir demir. Savaş için kullanılan bir şey olsa gerek. Sabah olduğunda bu şeyin ne olduğunu sormak için muhtarın yanına gitti. Muhtar tam Azzer'in yakasına yapışmışken bulduğu şey yere düştü. Muhtar hayretler içerisindeyken Azzer'e bu kargıyla ne yaptığını sordu. Azzer ise bunu komşusunun tarlasında bulduğunu ve ne olduğunu sormak için yanına geldiğini söyledi. Ama muhtar buna inanmadı. Onun düşman oldukları Kelgitlilerin bir ajanı olduğunu düşündü ve bütün köye "Bu adam hain, Kelgit ajanı" diye bağırdı. Ve bütün köy oraya toplanıp Azzer'i öldüresiye dövmeye başladı. Azzer son gücüne kadar kendisini savunmaya ve kaçmaya çalıştı. Zor da olsa atına binip kaçmayı başardı. Ama dikkatli olması gerekliydi çünkü yağmacılarla her an karşılaşabilir ve öldürülebilirdi. Ve bilin bakalım ne oldu. Evet, atıyla son sürat giderken küçük bir yağmacı ekibine rastladı. Kundaklı yayını çıkarıp bir yandan yağmacıların etrafında dönüp onları yorarken bir yandan da yayıyla isabetli atış yapmaya, onları öldürmeye çalışıyordu. Geriye birkaç yağmacı kaldığında heyecanına yenik düşüp aralarına daldı ve kurtulmasına ramak kalmışken yağmacılar kafasına sopayla vurup Azzer'i yere devirdiler. Günlerce esir düştü, işkenceler gördü ama bir yolunu bulup kaçmayı başarmıştı. Artık Calradia'da yapayalnız, kimsesizdi. Günlerce süren aç susuz yolculuğunun ardından Preven şehrine ulaştı. Ama sınırdan geçebilecek miydi? Muhafızlar nereden geldiğini, ne amaçla geldiğini sordu ve üstünü aramaya başladı.
Kendisinin Rulons köyünden kovulduğu için geldiğini, yolda esir düştüğünü ve sığınmak için geldiğini söyledi. Muhafızlar ona yiyecek ve içecek alabilmesi için bir miktar dinar verdi ve hana gitmesini söyledi. Hana geldiğinde yorgun ve bitkin haldeydi. Hancıdan yiyecek ve içecek istedi ve cebindeki tüm dinarı çıkarıp masaya koydu. Hancı onun bu durumuna üzülüp bu seferlik benden olsun, paran cebinde dursun dedi. Ve Azzer parasını alıp teşekkür etti ve bir köşeye oturup karnını doyurdu. Biraz dinlendi ve hancıya burada bana iş verebilecek biri var mı diye sordu. Hancı Kral Harlus'un paralı asker aradığını ve bunun için yeterince güçlü olmadığını söyledi. Eğer kendini yeterince geliştirirse ve kanıtlarsa bu işte yüksek para alarak çalışabileceğini söyledi. Bu fikir Azzer'in hoşuna gitti. Çünkü kendisine Kergit ajanı ilan edip köyden kovmuşlardı. Şimdi ise Kergitler ile savaşarak hain olmadığını ve ülkesi için çabaladığını tüm köyüne, hatta tüm ülkesine gösterebilirdi. Hancıya talim alanının nerede olduğunu sordu ve hancı ona bir harita verdi. Şehirden çok uzakta değildi. Bu civarda da pek yağmacı olacağını düşünmüyordu. Haritayı cebine koydu ve hancıya teşekkür edip handan çıktı. Morali az da olsa yerine gelmişti ama üstündeki kıyafeti yırtıktı ve insanlar bununla alay edeceğini düşündü. Pazardan en ucuz kıyafeti aldı ve şehirden çıkacakken muhafızlara teşekkür etmeyi de unutmadı. Yolculuğu daha yeni başladı fakat kendisine çok güveniyor ve istekli. Bakalım bir sonraki bölümde Azzer'in başına ne gelecek? Bu bölüm burada bitiyor. Ben VankolE ve Azzer'in macerasının ilk bölümünü izlediniz.